Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış'ın ana gündem maddesi KOBİ'ler ve KOBİ'lere finansman desteği ve KOBİ'lere sigorta desteği. Şimdi artık yeni yıldayız ve yeni yılla birlikte yavaş yavaş önümüzdeki günlerde KOBİ'lere destekler de açıklanacak, yeni paketler açıklanacak. Şimdi biz burada biraz daha olayı mikro boyuta getirmek istiyoruz ve bu mikro boyuta da bir parantez açıp devlet destekli ticari alacak sigortasından bahsetmek istiyoruz. Bir cümle. Evet, KOBİ'lere destekler, finansman destekleri gelecek, KGF destekli krediler verilecek. Bunun amacı üretip ürettiği malı satmak. Tamam, burada da bir nokta var, önemli olan bir nokta. Sattığınız malın karşılığını alamazsanız ne olur sorusu en önemli nokta ki KOBİ'lerin yapılan araştırmalarda onu gösteriyor. KOBİ'lerin kafasındaki en büyük soru işareti. İşte biraz bu soru işaretine cevaplar bulmaya çalışacağız KOBİ'lerimizle birlikte. Türk Reasürans Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ali Sertaç Canal canlı yayın konuğumuz. Sorularınızla katılabilirsiniz efendim. Noyan Doğan'ın Instagram ve Twitter adresi üzerinden. Aynı zamanda yayın esnasında arkadaşlar bize ulaşacağınız diğer sosyal medya adreslerini de paylaşacak. Sorumuzu bir daha tekrarlayalım. Üreteceğiz, büyüyeceğiz, istihdamı sağlayacağız, satacağız ürettiğimizi. Peki ürettiğimizin, sattığımızın karşılığını alamazsak ne olacak? Bakış başlıyor. Evet, Türk Reasürans Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ali Sertaç Canal bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Canal.
Hoş bulduk Noyan Bey.
Şimdi biz en son sizle Gebze'deydik.
Evet.
Gebze'deki sanayi ve ticaretçilerle, oranın üyeleriyle bir araya geldik. Gördüğüm kadarıyla biliniyor ama bazı detaylar bilinmiyor. Nedir? Mesela ciro limiti orada konuşmalarda da gördük. Ya ben yüksek ciro olduğunu bilmiyordum. Yani neredeyse KOBİ'lerin %99'una yakını kapsayan bir uygulama daha şey diyor. İkincisi bir fiyat konusu var. Hani nedir, ne değildir, neye göre belirleniyor gibi konular var. Biraz bunların üstünden geçelim. Buradan da orada zamanımız yetmedi, cevaplandıramadık. Buradan hiç olmazsa merak edenler için de cevap vermiş olalım. Şimdi bu arada tabii biz yayına girmeden efendim Sayın Canal'la bir 2023 yeni yıl bir uyarlama, bir düzenleme yapılmış ticari alacak sigortasında hem teminat limitlerinde hem primlerde. Onu da az sonra konuşuruz diyoruz. Ne oldu, ne kadar arttı teminatlar. Önce şu, bir de tabii bir nokta daha var.
Biz hep bu ticari alacak sigortasını, işte ben açılışta da söyledim, ürettiğin balı sattın, satamadın, karşılığını alamadın, ne yapacaksın arkadaş modunda gidiyoruz. Aslında bu değil. O günkü konuşmalardan, hatta böyle bir sigortanın bir krediye bile ihtiyaç duyurmayacak boyutta olduğu da ortaya çıktı. O gün sanayici ve ticaret erbapları da aynı şeyi söyledi. Oradan başlayalım.
Evet. Sizin de belirttiğiniz gibi o toplantıda özellikle en büyük sorulardan bir tanesi bir kere bunun kapsamıydı. Biz şu anda KOBİ vasfına haiz tüm işletmeleri kapsayabiliyoruz. Bu sistem ilk başladığı zaman sadece mikro ve küçük ölçekte işletmeleri kapsarken artık orta büyüklükteki işletmeleri de kattık ve şu anda mali büyüklüğü veya cirosu 250 milyonun altında olan, yani KOBİ tanımıdır buradaki 250 milyonun karşılığı. Bu tanıma haiz tüm işletmeler bir kere devlet destekli alacak sigortasından faydalanabiliyor.
Ya bir araya gireyim mi Sayın Zaten?
Tabii ki.
Orada hep bunu sözle kafama takıldığı için soruyorum. 250 milyon cirosu sınırı var. 300 milyon olan bu destekten, bu hizmetten yararlanamıyor. Ne yapıyor peki o?
Şöyle, KOBİ tanımında mali büyüklük veya ciro diye ifade var.
Tamam.
Dolayısıyla cirosu 300 milyon olan ama mali büyüklüğü 250 milyonun altında olan işletme yine KOBİ sayıldığı için biz zaten tebliğde de bize verilen imkanla 250 milyon böyle durumlarda, yani mali büyüklüğü 250'nin altında olan işletmelere biz o 250 milyon yurt içi cirosu kriterini 350 milyona kadar, %40'a kadar esnetebiliyoruz.
Ha. Ha, o iyiymiş.
Önemli olan KOBİ tanımına haiz olması, oturması, evet.
Oturması. Peki devam edin.
Burada tabii bu prim olarak baktığımızda da bir kere en önemli bu ürünün artılarından bir tanesi sistem 2019 yılında faaliyete başladı. 2019'dan bugüne kadar prim oranı bazında herhangi bir zam görmedi, herhangi bir artışa yaratmadık bu üründe. Bir de tabii baktığınız zaman ortalama primler, hani bu işin ortalama maliyetleri minvalinde konuşacak olursak şu anda bizim bütün portföyümüze baktığımız zaman bu işin yıllık ortalama maliyetleri 35-40 bin liralar civarında oluyor bir KOBİ için. Yani primden bahsediyoruz.
Primden bahsediyorum.
Aynen öyle.
Ya ne kadarlık ciroya kadar?
Bu ortalaması baktığınız zaman şu anda 35-40 bin lira bir prim ortalamasıyla yıllık maliyeti var.
Ortalaması. Yıllık bir prim maliyeti var alacak sigortası.
Evet, şu anda ortalama olarak bu var. Burada tabii dediğiniz gibi o Gebze toplantısında da konuşmuştuk. Yani aslında işletmelerin kredi ihtiyaçları genelde ödemelerini yapabilmek, işletme sermayesiyle ilgili hususlarda ortaya çıkıyor. Ama devlet destekli alacak sigortasıyla zaten alacağını garanti altına alan bir KOBİ, bizde süreler de katı olduğu için artık aslında bir faturayı kestiğinde o faturanın ne zaman, en kötü şartlarda, ne zaman ve ne kadarının kasasına gireceğini artık biliyor. Dolayısıyla nakit akışını sekteye uğratacak, problem yaratacak, onu finansal açıdan zorlayacak herhangi bir durum içerisine girmemeyi garanti altına alıyor. Bu da dolayısıyla KOBİ'nin işte bir krediye ihtiyacı olması, bir işletme sermayesine ihtiyacı olmasının önüne geçiyor. Son olarak şeyden de bahsedelim. Bu özellikle KOBİ'lerimiz bu ürünle beraber büyüme yönünde de bir şey var. Bugüne kadar hani tabii sigortayı konuşuyoruz. Hep başına bir şey gelirse ne olacağını hani şey yapıyoruz.
Tabii.
Ama bu ürünün en önemli fonksiyonlarının bir tanesi de KOBİ'lerimizin yeni çalışacağı işletmelerle, yeni çalışacağı alıcılara da teminat sağlayarak onların sağlıklı bir şekilde büyümelerini, güvenli ticarette büyümelerini olanak sağlıyor.
Peki şimdi sorular var. Bir tanesini sorayım. Diyor ki izleyici, tek bir alacak için sigorta yaptırabilir miyim? Yoksa tüm alacaklarımı mı sigortalatmak zorundayım? Orayı anlayamadım diyor.
Şimdi burada alacak kavramını biraz belirtmek lazım. Burada önemli olan bizim için sigortalanabilir alacak, arkada herhangi bir teminat olmayan bir alacak. Yani işte kredi kartıyla, bir banka teminat mektubuyla, bir finans kurumunun teminatıyla yapılan satışlar değil de açık hesap, sadece fatura karşılığı yapılan veya bir çek senet karşılığı yapılan, yani arkasında herhangi bir teminatı olmayan alacaklar bizim için sigortalanabilir niteliğindedir.
Tamam.
Dolayısıyla biz KOBİ'lerimizin bu türdeki alacaklarının tamamıyla ilgileniyoruz. Burada da hani bir örnek verecek olursak, çok basit bir örnek, bir hani konutumuzu sigortalarken işte mutfak yangın konusunda daha risklidir de işte örnek veriyorum oturma odası daha az risklidir. Ben sadece yangın konusunda mutfağı sigortalatayım, oturma odamı sigortalatmayayım değil. Nasıl bütün bir evi sigortalatıyorsa, evet, nasıl böyle bir şey yoksa bütün bir evi sigortalatıyorsak burada da bu tür alıcıların tamamını, bütün portföyü sigortalama yöntemine gidiyoruz.
Böyle bir şey yok, evet. Peki sonradan yapılacak bir eklenecek o alıcı list.
Eklenebiliyor, eklenebiliyor.
Ha.
Örnek veriyorum, poliçeyi yaptırdı. Poliçeyi yaptırdıktan bir gün sonra dahi yeni bir alıcıyla çalışmaya başlayacaksa KOBİ'miz, onun da teminat isteyerekten bizden poliçesini ekletebiliyor.
Enver Bey şöyle soruyor. Diyor ki karşı taraftan aldığım çekleri diyor sigorta şirketine mi vermek zorunda kalıyorum bu şartlarda diyor. Bir sorusu daha var eklemiş. Yani çek üzerinden yapılan sistemde de sigorta var mı diyor. Alacağım çek üzerinden tahsil edildiğinde uzun yazmış. Çekle alacağımı tahsil ettiğim zaman yine de sigorta yapılabilir mi yoksa açık hesap mı gitmem lazım?
Çek de olabiliyor, senet de olabiliyor, açık hesap da oluyor. Bunlar önemli olan bir teminata başta da söylediğim gibi dayanmıyor olması.
Teminata dayanmamak ne demek tam olarak ya?
Bir bankanın garantisi olan satış türleri vardır. Kredi kartı mesela, kredi kartıyla satış. Orada biliyorsunuz belli bir valörle ama nihayetinde banka garanti ediyor. O kredi kartını siz çektirdiğiniz zaman banka satıcıya diyor ki ben sana bu parayı ödeyeceğim.
Evet.
Banka teminat mektupları, bankalar biliyorsunuz teminat mektubu veriyor ve ticarette de bu mal alımlarında kullanılabiliyor. Doğrudan borçlandırma sistemleri gibi, DBS dediğimiz sistemler gibi yine kredili ödeme sistemleri bulunuyor. Bunlarda mutlaka ama arkada bir banka veya finans kurumunun garantisi var. Yani o ödemezse ben ödüyorum diyor. Dolayısıyla burada aslında bir sigorta ihtiyacı yok. Zaten orası bir garanti. Veya peşin tabii ki orada da bir risk yok. Sonuçta parayı veriyorsunuz, malı alıyorsunuz. Grup içi satışlar, yani sizin 3 tane şirketiniz var. A ve B şirketinizin arasındaki satışlarda da herhangi bir riskiniz yok. Bunlar teminat dışında bırakılıyor. Bunlar herhangi bir kredi sigortasında ya alacak sigortasında bir teminatlandırmaya ihtiyaç duyulmuyor. Ama çek, senet ve açık hesaplı olanlar da yapılabiliyor. Herhangi bir şekilde çekleri, senetleri bize vermelerine gerek yok.
Öyle midir?
Bu normal ticaretlerine devam ediyorlar. Ta ki o çekin yazılması veya senedin protesto olması durumunda bize artık hasar başvurusu olduğu esnada o evrakları teslim ediyorlar.
Bankalar da yaptırabilir o zaman alacak sigortası. <laughs>
Banka aslında şöyle, yani dünyada, globalde bankalar içinde, finans kurumları içinde tabii şey var, benzer ürünler var alacaklarıyla ilgili ama hani ülkemizde tamamen mal satışı veya hizmet sunumu şeklinde sınırlandırılmış bir ticari alacaktan bahsediyoruz.
Evet. Şimdi bir izleyicimiz de diyor, primi tamamlayamadım diyor. Yani ciro üzerinden belli bir rakamla mı prim ödüyorum yoksa satış yaptığım şirket bazında mı ödeme yapıyorum diye soruyor primi.
Çok güzel bir soru. Primi biz az önce de söylediğim gibi sadece vadeli satış yaptığı açık hesap, çek ve senetle yapmış olan vadeli satış cirosu üzerinden hesap ediyoruz. Yani şöyle çok basit bir örnek verecek olursak 1 milyon lira cirosu olan bir işletmenin diyelim ki 50 bin lira işte peşin satışı vardır, 100 bin lira kredi kartı vardır, 50 bin de banka teminat mektubu vardır, 200 bin lira aslında garanti satışı vardır, 800 bin lira sadece Açık hesap, çek veya senetle olan satışı vardır.
Evet, lütfen.
Biz o 800 bin lira üzerinden prim hesabımızı gerçekleştiriyoruz. Bununla ilgili olarak da gene resmi gazetede yayınlanan bir tarife talimat tebliğimizde yer alan bir tablomuz var. Çok hani hızlıca bir örnek verecek olursak da 800 bin lira için ve 120 gün vadeyle çalışan bir işletmenin yıllık ödeyeceği oran binde 5. Yani kabaca baktığınız zaman 4.000 lira gibi bir prim, 800 bin liralık bir yıllık 4.000 lira 4.000 lira gibi bir poliçe satın alabiliyor.
800 bin lira için 4 bin lira satış için 4 bin liralık poliçe satın alabiliyor.
Aynen öyle.
Fiyat uygun. Fiyatı ne belirliyor? Yani siz mi belirliyorsunuz? Devlet destekli alacak sigortası olduğu için devlet mi belirliyor?
Fiyat devlet tarafından, Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurulu tarafından belirleniyor ve bu resmi gazetede bir tebliğ ile yayınlanıyor. Fiyatın zaten o bir tabloda yer alıyor fiyatımız. Bu az önce saydığım vadeli satış cirosu ve yapılan azami satış üzerinden orada fiyatlar belli. Her KOBİ'miz zaten bu tabloya ulaşıp, ki bu tablo bizim web sitemizde de var. Alacak Sigortası .com.tr web sitemizde de var. Buradan girip çok rahat, hatta orada bir aracımız da var, prim hesaplama aracımız da. Çok rahat vadeli satış cirosunu yazıp uyguladığı azami vadeyi seçip hesapla dediği zaman ne kadar bir prim ödeyeceğini çok rahatlıkla hesap edebiliyor.
Bu soruyu aslında niye sordum? Çünkü bir izleyicinin sorduğu şu soru var. Sigortayı bankadan yaptırdığım zaman farklı bir prim, acenteden yaptırdığım zaman farklı bir prim mi olur? Bankadan yaptırmayıp acenteden yaptırırsam daha mı avantajlı olurum diye soruyor.
Hiçbir prim farkı yok. Çünkü hangi kanaldan olursa olsun, banka, acente, broker, hiçbir farkı olmaz. Bunun zaten dediğim gibi tarifesi tek, fiyatlaması tek. Hangi sigorta şirketi, hangi acente, hangi banka şubesi, hangi broker'dan yaptırılırsa yaptırılsın zaten hepsi Özel Riskler Yönetim Merkezi'nden çıkan bir teklif olacağından fiyatta herhangi bir oynama, değişiklik söz konusu değil. Primlerde de şöyle bir hususu da belirtmek isterim. Hesaplanan primi eğer KOBİ'miz peşin ödemek isterse %11 peşin indirimi yapılıyor hesaplanan prim üzerinden. Eğer isterse de bir peşin 5 taksit, yani toplamda 6 taksit şeklinde de ödeme gerçekleştirebiliyor.
Peki değişiklikleri başta konuştuk, var dedik. Süremiz de azalıyor. Bir teminat artışı ve buna paralel bir prim artışı var galiba, değil mi? Onu biraz anlatabilir misiniz?
Şöyle, Üretimle ilgili bir artışımız var. Aslında biz yani 2023 her ne kadar daha yeni başladıysa da biz yavaş yavaş sonuçları almaya başladık. 2022 sonuçlarımızı almaya başladık. Şu anda primde de teminatta da yaklaşık %50, geçen seneye göre %50 bir artış, büyüme öngörüyoruz şu anda yaptığımız hesaplamalarda. Hem KOBİ'lerimize, işletmelerimize sağladığımız teminat olarak olsun hem de primlerde olsun. Tabii bu sevindirici kısım, başta da söylediğim gibi biz prim oranına herhangi bir artış yapmadan bu prim büyümesini sağladık. Bu da şunu getiriyor, hem poliçe yaptıran KOBİ'lerimizin sayısı artıyor, hem de KOBİ'lerimiz bizimle büyüyor, ciroları artıyor ki buradan da prim artışı söz konusu. Tabii önümüzdeki süreçte bizim de hani ilgili kurumlardan aldığımız bazı geri bildirimler var. KOBİ tanımının artabileceği, kapsamın o manada genişleyebileceği şeklinde. Eğer öyle bir durum söz konusu olursa da biz zaten hazırlıklarımızı yapıyoruz. Hızlı bir şekilde de bu eğer KOBİ tanımında bir artış olursa da hızlı bir şekilde biz bunu hayata geçirerek devlet destekli alacak sigortası için de bu teminat artışını sağlıyor olacağız. Sigorta ve Özel Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurulu'nun himayesiyle.
Yani teminat 2023'te ilk teminatta ve primde %50 ortalama bir artıştan bahsettiniz.
Evet, üretim manasında artış.
Yani primler %50 arttı. Geçen sene yaptıran bu sene %50 artışlı yaptıracak.
Yok, üretim manasında söylüyorum. Hani şey değil, yok.
Ha, onu açıklayalım. Ha, yani onu ortaya.
Evet, tabii yok. Primlerde herhangi bir artış söz konusu değil.
Öyle mi?
Herhangi bir artışımız söz konusu değil. 2019'dan beridir bugüne kadar ne prim oranlarıysa aynen devam ediyoruz.
Niye öyle?
Şöyle, devlet desteği, yani burada bizim hani kar gütme gibi bir amacımız yok.
Devlet desteği deniyor buna.
Burada önemli olan KOBİ'lerimize destek sağlamak. Hem onlara sağlayacağımız teminatlarda, yani ticaretlerini güvenle yapmaları için sağlayacağımız teminatlarda bir avantaj sağlamak istiyoruz. Hem de mümkün olan en uygun maliyetlerle onların bu ürüne ulaşmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Ve 2023'te de herhangi bir artışa gitmeyeceksiniz anladığım
Şu anda öyle bir artış öngörümüz yok.
kadarıyla. Teminatta artışı çok anlayamadım. O ne demek?
Teminatta da şöyle, geçtiğimiz yani 2022 yılı içerisinde sağlanan otomatik limitlerimizi 750 bin liradan 1 milyon liraya çıkartmıştık.
Hı hı.
Bu yıl içerisinde tabii ekonomik koşullar göz önünde bulunarak belki önümüzdeki süreçte bu otomatikteki 1 milyon azamiyi biraz daha yükseltmek için bir girişimde bulunabiliriz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Canal. Ağzınıza sağlık. Biz önümüzdeki haftalarda tekrardan İstanbul dışına çıkacağız. Sizle birlikte yine ticaret ve sanayi odalarına gideceğiz. Bu ticari alacak sigortasını anlatacağız. Çünkü gördük ki ilgi var.
Evet.
Biraz bilgi eksikliği var. Onu da kabul etmek lazım, değil mi?
Çok yeni bir ürün olduğu için haklısınız tabii ki, daha bilgilendirilmeye çok ihtiyacı olan.
2019'da mı?
2019'da başladı ama aslında hani bütün KOBİ'leri Bir araya getirmesi, bütün KOBİ'leri kapsıyor olması 2020'nin ikinci yarısından itibaren, bir de tam pandemi döneminde.
Tam da pandemide denk geldi.
Evet, tam pandemi dönemi. Zaten biz aslında pandemiye de destek vermek amacıyla biraz orada hızlı hareket edip hemen pandeminin yavaş yavaş hissedilmeye başladığı dönemde bu artışı sağladık ve tüm KOBİ'lerimize bu hizmeti sunmaya başladık.
Tamam, bir dakikamız varsa şu soruyu sorayım, öyle kapatayım. İhracata yönelik değil, değil mi diye soruyor.
Sadece yurt içi, bizim ürünümüz tamamen yurt içi ticari alacakları kapsıyor. Çünkü malumunuz ülkemizde Exim Bank var, Devletimizin ve ihracatta onlar ilgileniyorlar.
Var, evet. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Efendim, pazartesi günü aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.